Geç halının üstüne aşkım. Ergin amcana stres oldun oğlum.
Alan orası olması lazım.
Ha, al.
Bak, du stehst jetzt frontal zu ihm, wenn du seitlich stehst.
Seitlich musst du stehen. Seitlich. A- ayağın yamuk. Cangül onun ayağını düzelt aşkım. <laughs>
Ya zaten değil ya.
Can, Cangül. Ha, ayağını düzelttin baby. Dur. Bak.
Ya ayakları görünmüyor.
Bak. Ha, bir, ay bir ayağı yuk- bir ayağı arka ayağı biraz yukarı. Bak Alaz. Arka ayak şöyle. Bak böyle ayağını ayağı a- aşağı doğru büküyorsun.
Hadi başla. Ama bu resim o resim değil ki de.
Kankam ayağını bak, ayağını bak. Bu ayağını böyle bükeceksin. Bak bu ayağını böyle bükeceksin. Bunu da böyle hafif bükeceksin, tamam mı?
Top olay. Tamam, ayaklar bir tarafta, top da var.
O kadar tutamaz o çocuk, küçücük çocuk.
Tamam, o
Parmak uçlarını kaldıracaksın karatedeki gibi. Biraz öne doğru. Ha, süper. Öteki baş, öteki ayağı düzelt biraz. Öteki. Du musst bewegen. Bewegen, beweg dich. <laughs> Ergin amca. Ha, zıplat çocuğum sen. Zıplat oğlum. Tik. <laughs> Ha. Oyna oğlum, oyna, oyna. Bildiğin gibi oyna, oyna, oyna. <laughs> Şimdi kalk Alaz böyle böyle. Ayakları birbirine böyle, ayakları birbirine, topu da yanına. <laughs> Oğlum kafanı vurma çocuğum.
Ay saçı. Can şu saçları bir düzelt aşkım. Ergin yani. Ergin bana ne kastın var Ergin. Ha onu hafif, evet hafif yukarı. Biraz. Nicht lach. Hadi. Şöyle bir cool bir bakış at Alaz. Can Gülcan sen de şimdi güzel bir şey at şarkı böyle. Sen bilirsin o işleri babysi. Müzisyen ailenin kızı. Bir de... Ha. Hadi. Can Gülüm aç sesini gel. Güzel poz ama güzel. Bir de şöyle yandan şöyle böyle yapıyorsun ya sen böyle yandan. Ama topunu tut. Topu tut. Topu düz tut. Topu düz tut. Oğlum Nike'den teklif alırız ha bu şekilde. Nike'ye mi göndersek ne yapsak kanka? Ha ikimizi de.
Çekiyor hayatım.
Başla sen aşkım Alaz yan dur.
Başladık.
Bir dakika. Benimki gibi yan dur böyle. İyi miyiz? Biraz ön arkaya gidelim mi? Düz duralım mı?
Alaz çok iyi. Alaz çok iyi, senin tersin.
Ben nasılım?
<laughs> Alaz tam güzel dur.
Yok karşılıklı duracağız birbirimize. Dur.
Böyle kıç kıç oldu. <laughs>
Böyle kıç kıç oldu olmadı.
Alaz versteck dich nicht, ich muss schon sehen.
Bana bak kanka.
Alaz annene bak. Annenize birbirinize bakın. Alaz mit dem anderen Hand. Mit anderen Bein, andere Hand.
Andre, Andre yüzünü kapatıyorsun.
Tamam.
Ver. Yumruğunu ver. Böyle ver. Ha böyle değil. Tamam böyle böyle ver.
Topumuz nerede? Topumuz.
Bak. <laughs>
Şimdi böyle yapıyoruz Alaz. Gel.
Hayır! Anne!
Ya biz düz duruyoruz mu Cangül, iyi miyiz biz oğlum?
Ya sen adam gibi çekebilir ya.
İyisiniz, iyisiniz.
Tamam bunlar güzel. Hadi gel.
Alaz gel. Anneciğim gel. Annem bak millet gelecek, çekemeyeceğiz aşkım hadi. Hadi.
Hey! Anne patlatacak.
Patlamayacak gel. Şimdi bir yan pozumu. Cangül sağa mı bakalım sola mı bakalım, şunu bir çekelim şöyle.
Hah, ayağınla birazcık pelerini geriye at sen.
Evet.
Aynen öyle.
İyi mi?
Gayet iyisiniz.
Böyle ver ellerini şimdi. Elini böyle ver. Elini böyle ver. Hayır öyle değil aşkım. Öyle tut. Gözünü kapatma aşkım. Gözünü niye kapatıyor? Ha? <laughs> Eşi teyzenin dediği gibi. Ah zengin gülüşü değil mi aşkım? İyi mi kankam böyle?
Gayet iyi.
Çok kötü.
Ve şöyle hemşire göster.
Şöyle bir selamlaşalım yani. Ha?
Ben ne yaparım?
Yap.
Onu yapamam. <laughs> Eteğim var, kusura bakma o kadarını yapamam. Şimdi böyle yapalım. Gel bakalım bunu çıkartalım. Şöyle.
Sevelim ya.
Gel. Sen niye çıkartıyorsun oğlum?
Ben.
Ver onları bana ver. Ver aslanım hepsi. <laughs>
Sen asistansın bundan sonra. Dur oğlum kollarını. Bir dakika şunu da düzeltelim. Bir dakika. Terlemişsin.
Hadi çek Cangül, çek Cangül.
Hadi kanka.
Ha, çek Cangül, çek Cangül.
Cangül, Cangül şeyle çekiyor kadın. Cangül iyi miyiz? Yamuğumuz var mı kardeşim?
Gayet iyisiniz, gayet iyisiniz.
Anne hadi.
Ne yapayım, böyle mi poz vereyim?
Aynen öyle.
Ergin hadi.
Ben çekmiyorum da o çekiyor. Beni, beni aslan yaptın sen.
Allah Allah, kaçtı adam ya.
Şaşırma kankam hadi. Hadi kankam hadi, bak millet geliyor yavaş yavaş. Dur oğlum.
Kim geliyor be? O kadın ne yaptı, böyle mi yaptı?
Böyle.
Deli ya.
Gel. Gel Alaz, böyle elini koy.
Anne! Artık ayaklarım ağrıdı.
Böyle. Hadi. Koy böyle elini.
Ağrı.
Elini koy böyle üstüne. Hadi. Gülümse. Gül.
Allah artık annen bugün seni güldüre güldüre bir hal olacak. Gülümse gülümse.
Ya güzel bir, güzel bir tane çekebilir miyiz böyle sen ve oğlun yan yana güzel bir tane
Gel bak. Gel.
Aklı başında sakin.
klip. He böyle yani.
<laughs>
Yani Bild machen, bitte.
Hadi bitsin hadi.
Hadi gel.
Ha, gel.
O sadece fotoğrafı öyle bir aldım.
Sağ ol, sağ ol. Anne, anne mutlusun, anne mutlusun.
Çocuk bekliyor, pass auf.
Ben burada yokum.
Gel biz oynayalım, dans edelim, çeksin Ergin amca hadi. Baba baba baba. Hadi.
Tamam.
Gel. Ama olduğun yerde.
Ay vallahi ben yerimde duramam.
Aa, dolan o zaman oğlum. Dolan hadi dolan. Dolan. Gel toplarını alalım. Gel onlarla da çekelim. Gel. Gel. Veriyorum. Ben de sana veriyorum.
Hepsini atayım mı?
Aa evet, atarken çekebilir Ergin.
Evet, şimdi bir dakika toplayayım, sonra ben bir tane resim daha çekeyim.
Topla bir daha hadi.
<laughs>
Gel.
Anne e, kaçlı bu var?
Gel. Gel.
Koy anne.
Ben de bu taraftan atıyorum.
Anne.
Geliyor.
Anne bir tane buraya mı koyayım?
Koy. Hadi. Bir, iki, üç diyorsunuz.
Hayır anne. Anne her şey şimdi hepsi bir yere dağıldı.
Ben böyle tutuyorum o zaman. Hadi bakalım.
Ben atayım sen çek. Anne bir de ben böyle yapayım. Bir atıyorum.
Hayır, yukarı atacaksın aşkım. Ergin bir, iki, üç, sen söyle, oraya gitme, buraya buraya.
Hadi bir, iki, üç.
Sen atma.
Oldu oldu. Oldu mu?
Hadi bir tane böyle yavaşça mı atın, bu herif tafaya çıkar. Ben nasıl oradakini çekeyim?
Yavaş çekeceksin aşkım, yavaş atacaksın.
Sadece ben so, dass es ein bisschen hochgeht.
Sadece atıyormuş gibi bak şöyle. Langsam.
Bir, iki.
Düzgün. Bir dakika Ergin, şunun üstünü düzelteyim. Bir dakika sen.
Yer değiştirsene sen de Alaz lütfen.
Gel.
Anne misafirler geliyor derdi.
Gel.
Heh.
Hadi.
Alaz, du bist weit hinten, geh ein bisschen zu Mama.
Biraz öne.
Geh zu Mama.
Öne öne. Şunun altına gel.
Ha, tamam mıyız? Bir, iki, üç. Hadi bakayım.
Anne sen atma.
Ben de atayım mı?
At at bir.
Hayır.
Doch doch beide.
Toplayacağız sonra orta yapacağız.
Bir.
Al. Sen fazlasını al al. Hadi.
Hadi. Bir, iki, üç. Tamam.
Vallahi hangimiz yakaladık bilemeyeceğim.
Göreceğiz.
Göreceğiz.
Bekle, bekle, bekle. Bekle.
Al.
Bir, iki, üç, bir, iki.
Bak pastan geldi.
Anne oraya mı?
Buraya, buraya masaya canım. Oraya hemen yapalım.
Önce bir kartonunu çıkarsaydım.
Sen ne yapmışsın Seher? Vallahi.
Nasıl yapalım?
Anne bak benim boyadığım, benim boyadığım şey aynısı.
Gidelim mi köşeye?
Evet.
Balonları patlatayım.
Evet Alazcığım. Ergin hadi Cano sen bir toparlan. Şurayı bitirelim.
Siz yeri bir hazırlanın.
Ay çok güzel ha. Çok iyi. Anneciğim lazım yani bol bol.
Bu da bir sanattır.
Bu deli bir sanat bence.
Hassaslığı çok önemli. Hep de güzel o yüzden.
Allah.
Konsepti de tam uyumuş ya.
Ee,
Çok güzel vallahi.
Zaten e, bunu bildir, konsepti bildir ona göre.
Baba oğul.
Babam kalk tahtaya.
gerçeği sonra gerçek.
Olmuş yani pastanın dışında.
Öyle söyle.
Ben orada geldim resim için. Bir şey yapmadım, geri gidiyorum. Şimdi resim çek.
Ha?
yirmi sekiz kim bu? Yeni sevgilim var.
Sensin. Yeni de eski hepsi sen.
Gel oğlum.
Oo. Şimdi pasta nasıl kırıldığını gösteren bir resim istiyorum.
Ha tabii.
Yok, hayır.
Hey, hey sakın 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 sakın. Bak o zaman saldıralım böyle üçümüz birden gel. Baba sen ben.
Pasta nasıl kırılacağını gösteren bir resim istiyorum size.
Hadi şimdi e, önce e, düz pozlarımızı alalım.
Evet.
Sonra değişik pozlar vereceğim ben size.
Oo. Orayı
Dur.
Kanka ağzımın içine girseydin.
Bir dakika, sen bir karışma, sen bir karışma. Şimdi şey yapsana, bak. Denk, dass er reinbeißt und ihr müsst, ihr schreit nein! Tamam mı? Oradan ayrılma, kocanın yanında kal. <laughs>
Oğlum. Oğlum.
o bendim.
Hadi bir tane güzel bir tane daha alalım. Güzel bir tane alalım. Şimdi Alaz, Alaz, vor die lass die ganze Zeit nur rein. Das ist mal ein schöner Stamm. Alaz.
Abi şu çekimden nefret ediyorum. O yüzden çabuk geçelim.
Hadi, hadi. Alaz.
Hızlı geçelim. Geçtik mi? Yeterli mi?
Bir saniye.
Bir de topla çekeceğiz gel.
Ay.
Bir de topla çekeceğiz önce.
Dur ben şöyle yapayım Alaz.
Bekle.
Alaz.
Elindeki yere mi bastın?
Yapma pastaları.
Alaz, hör auf. Alaz, hör auf einmal. Zwei, zwei Minuten. Dikkat.
Hadi Alaz. Çek.
Dankeschön.
Şöyle geçelim gel. Gel. Bak şimdi sen öyle eğil yere deminki pozunu ver. Bırak onları anneciğim. Onlar daha çok. Al. Tamam. Sen de böyle geçiver.
Otur çocuğum otur. <laughs> Otur çocuğum.
Saati mi göster?
Evet. <laughs> Evet.
Gerçek mi?
Buraya bakalım arkadaşlar.
Bir de oraya bakın.
Arkadaşlar buraya bakıyoruz.
Bir de böyle ikiniz yumruk.
Alaz.
Yumruk yapınca.
Güzel. Buraya bakalım hepimiz. Hepimiz buraya bakalım. Sehr gut, macht ihr.
Bir de böyle hepimiz gel Alaz gel elini. Baba elini ver. Bu elini ver babuş. Al Alaz'ı elini. Bana bunu.
Bu şeye benziyor. Şu hani böyle şampanya içirirken şey yapıyorlar ya. Böyle takılıyorlar ya.
Bana bakıyoruz.
Siz birbirinize bakalım.
Üç kişi de olmuyor o.
Sevgiyle, aşkla.
Alaz'a.
Anne böyle aşkla bakamıyorum ben.
Sehr gut.
Aa, terbiyesiz. Bak fotoğraf çekiliyor ama.
Tam fotoğraf çekiyor.
Onu da yapıyorum. Onu da yaptım.
Öyle mi? Aşkım sen çok tatlısın.
Heh.
Hayatımdan çiçeği böceği kırmızı sarı. Aa, kiraz aa, karşı.
Ya bu çocuk önce kapattı önü.
Tamam.
Ay aklıma bir şey daha geldi.
<laughs>
Bak bak gelin gelin şimdi.
Söyle.
Bak. Şimdi ben anne ayakkabı.
Anne bir kendini çıkarsın ayakkabı. Eee ayakkabı sürtme kız, ayakkabı sürtme.
Ben
Tamam, ne yapalım?
baba baba yanıma gel.
Yok oğlum, ne yapacağız ya?
Gel gel.
Yok yok tamam ya, bana gerek yok.
Gel.
Çek bunu böyle çek. Evet bakıyoruz buraya. Güzel.
Adam hep keyif düşünüyor.
Gut.
Babası gibi o. Ha ben de bunu bağlarken Canı da çek arkamı biraz.
Ne bileyim ben böyle bağlayamıyorum.
Hadi atla sen de yukarı bakayım nasıl atlıyorsun. Hadi kalk. Bağlayacağım. Kalk ayağa ayağa. Hadi bir suyu yap Aydın at yavrum Berke. Hadi bak çek çek şimdi hadi.
Bak bu olmadı bak.
Suyu. Tamam tamam hadi suyu yap. Hadi suyu. Hadi suyu yap.
Ama bana doğru dönmüş olması gerekiyor.
Evet.
<laughs> Yani sırtını da atmadım.
Ben alma elini.
<laughs>
Alma anne.
Alma alma bir kere aldım abi.
Anne alma.